Pentagon, Cumartesi günü yaptığı açıklamada Afganistan'daki İslam Devleti'nin yerel kolu olan IŞİD-K'nın iki üst düzey yöneticisinin ABD'nin Cuma günü düzenlediği insansız hava aracı saldırısında öldürüldüğünü duyurdu. ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı Sözcüsü Bill Urban yaptığı açıklamada, "İnsansız hava saldırısı Afganistan'ın Nangahar vilayetinde gerçekleştirildi. Gelen bilgiler hedefi öldürdüğümüz yönünde. Saldırıda sivil can kaybı olmadığını biliyoruz" diye konuştu. Yerel sakin RAFİUDDİN şu sözleri söyledi. "Havan topu eve ansızın isabet ettiğinde saat sabaha karşı 2 sularıydı. Havan topu büyük bir aleve neden oldu. Korktuk. Etrafta cesetler ve yaralılar vardı. Aralarında erkek kardeşimin de olduğu komşularımız ateşi söndürmeye çalıştı. Gördüğünüz gibi bir reska yani 3 tekerlekli araç yanmış halde" dedi. Saldırı Perşembe günü Kabil Havalimanı dışında 13 ABD askeri ve 170 Afgan'ın hayatını kaybetmesine neden olan intihar saldırısının sonrasında gerçekleşti. Saldırıyı IŞİD-K üstlenmişti.